Selam dostlar, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere sınav kitapçıkları yayınlandı, sorular ve cevaplar öğrenildi. Siz de artık az çok e, sınavdaki netlerinizi biliyorsunuz ve e, hangi sıralamaya gireceğinizi merak ediyorsunuz. Ben de geçen yıllardaki deneyimlerimden e, faydalanarak size sınav hakkındaki yorumlarımı zaten önceden söylemiştim. Onları da göz önünde bulundurarak sıralamanızı tahmin etmeye çalışacağız veya sıralama, sıralamaların ne kadar düşeceğini veya yükselecek mi, düşecek mi onları sizlerle beraber değerlendireceğiz ve bir tahminde bulunacağız. Ee, arkadaşlar deneyimlerimden e, ve tecrübelerimden yararlanarak az çok e, tahminlerime güveniyorum. Şimdi sizlerle beraber bunları tahmin etmeye çalışalım. Sıralamalarınızı öğrenmeye çalışalım. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Bildiğiniz üzere ben e, bu kanalı yeni açtım ve daha çok tıpla ilgili ve eğlence içerikli videolar çekmek istiyordum. E, ama yakın zamanda Y K S vardı ve şu an yaz tatilindeyiz diye üniversitede olmadığım için biraz Y K S ağırlıklı videolar çekmeye başladım başlangıç için. Belki aranızda tıp okumak isteyen arkadaşlarımız olabilir veya e, atacağım eğlence içerikli videoları izlemek isteyen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenirseniz like atabilir e, veya fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, bunları yaparsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. E, kanalımı yeni açtım ve ilerlemeyi düşünüyorum. E, İnşallah arkadaşlar hep beraber e, güzel büyük bir kanal olacağız arkadaşlar. Hazırsanız şimdi videoya geçebiliriz. Evet dostlar, benim en çok kullandığım site Puango. Ben genelde sıralamalarıma buradan bakıyordum. Buradan takip ediyordum. Gayet doğru bir site. E, mesela size geçmiş, e, geçen yılki sınavda e, aldığım sonucu göstereyim. E, burada görmüş olduğunuz arkadaşlar Türkçe otuz altıya dört, on üçe altı, otuz yediye üç, on dokuza bir e, yapıp sıralama hamda on bir, yerleştirmede dokuz bin üç yüz yapmıştım. Burada da e, şöyle daha iyi göstereceğim. Burada da e, baktığımız zaman arkadaşlar yerleştirme e, hamda on bir, yerleştirmede dokuz bin yedi yüz. Yani az çok doğru arkadaşlar. E, sonuç olarak dört bin beş yüz sıralama yaptım. Burada ayt netlerini de gösterdim. Burada do-, dört bin dokuz yüz demiş. Böyle üç yüz dört yüzlük bir oynama olmuş. Hani genel olarak doğru bir, e, site arkadaşlar. Yani sıralamaları doğru veriyor. Gayet güzel bir site. Size de burayı öneririm. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle şunu, şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. E, ben bu netlerle T Y T'de HAM'da, e, on bir bin yüz seksen yedilik bir sıralama yapmışım.
Ama baktığımız zaman iki bin on dokuzda aynı netlerle beş bin sekiz yüz, iki bin on sekizde ise altı bin dokuz yüze yakın, e, bir sıralama yapmışım gibi görünüyor yani. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani sınavın zorluğu, sınavın şartları gerçekten sıralamayı çok ciddi bir şekilde etkileyebiliyor. O yüzden siz de, e, bu yıllara göre baktığınız zaman hani moralinizi bozmayın veya çok iyi geldiyse hemen sevinmeyin. Yani sınavın zorluğuna göre sonuçlar çok değişebiliyor. Yani sizin sonuçta önemli olan yapmış olduğunuz şey puan değil, sıralamanız arkadaşlar. Şimdi ben de size bugün, e, bunu yorumlayacağım. Hatırlarsanız geçmiş videolarımızda T Y T ve A Y T'yi yorumlamıştık. E, sınava girmiştim. E, sizden o, e, şeye bakmanızı istiyorum. O videolara bakmanızı istiyorum. Şimdi size o sınavda yaptığım netleri göstereyim arkadaşlar. Türkçe çok emin olmadığım sorular vardı. otuz ikiye yakın net yapmışımdır. Sosyal çok çözemedim. sekiz net yazacağım. E, matematik zamandan dolayı çok, e, arkadaşlar biraz şey olmuşum. Fende on dört yapmışım. Yani yaklaşık bu civarda netlerim bu civardaydı ve baktığımız zaman ben iki bin yirmiye göre arkadaşlar yetmiş bine giriyorum yani. Bayağı kötü bir sıralama aslında. E, otuz otuz, altmış, yetmiş dört, yetmiş altı, seksen dört nete yakın bir net yapmışım arkadaşlar. Aynen seksen dört netle ben iki bin yirmide yetmiş bine, iki bin on dokuzda ise kırk altı bine giriyorum. Yani böyle ciddi bir fark var arada arkadaşlar. A Y T'mde, e, limit türev integral görmemiştik. yirmi beş otuz arası işaretlemiştim. Sanırım yirmi yedi tane doğrum vardı. Fizik arkadaşlar unutuyoruz yani ister istemez. Yani kusura bakmayın. Kimyadan bir on tane doğrum vardır. Biyolojiden zaten iyi biyolojim. Bir yanlışım vardı sadece. Şimdi onunla beraber hesapladığımız zaman arkadaşlar ben sayısalda bu yıl altmış bine yakın bir iki bin yirmiye göre altmış bine giriyorum. iki bin on dokuza göre otuz üç bine giriyorum. iki bin on sekize göre yirmi dokuz bine giriyorum. Neye göre bu? Şimdi size onu açıklayayım arkadaşlar. Bence bu yıl sınav, e, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmiye göre zordu. E, şöyle iki bin yirminin T Y T'si aslında çok zor olmamasına rağmen artı otuz dakika vermişlerdi ve bu verilen artı otuz dakika görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ne kadar etkilemiş. Yani iki bin yirminin T Y T'si iki bin on dokuzdan zor muydu? Bence zordu. Ama baktığınız zaman neredeyse iki katı, e, bir sıralama gelmiş. Niye? Çünkü artı otuz dakika verilmişti. O yüzden biz bu yıl arkadaşlar iki bin yirmiyi kesinlikle baz almıyoruz. Çok, e, e, yani kimyanın çok değiştiği bir yıldı. Sınavın kimyasından bahsediyorum. Yani ders olarak değil de yani sınavın işleyişinin çok değiştiği bir yıldı. iki bin yirmi yılı bildiğiniz üzere pandemi falan araya girmişti.
O yüzden biz netlerimizi iki bin on sekiz ve iki bin on dokuza göre kıyaslayalım. Ben iki bin on sekizde iki bin on dokuzda da bizzat çözdüm. iki bin yirmiyi de. iki bin yirmi birde az çok çözdüm ve ben matematiğin iki bin yirmi birin matematiğinin tüm yıllardan daha zor olduğunu düşünüyorum. Ve bence bir sınavda belirleyici olan ders matematiktir. Tamam, hani matematik, e, zordu ama Türkçe kolaydı, şu kolaydı, kolaydı diyebilirsiniz ama arkadaşlar bir sınav ben, bana göre Y K S'nin yüzde doksanı matematiktir. Niye diyecek olursanız, şimdi sizin matematiğiniz çok iyiyse ve matematiği hızlı bir şekilde çözebilirseniz diğer derslere çok rahat zaman ayırabilirsiniz. Ama bir sınavın matematiği zorsa hem matematiği çözemeyeceksiniz hem de diğer derslere zaman ayıramayacaksınız. O yüzden matematiği zor olan denemeler sizi sınavdan çok düşürür. Ve baktığımız zaman sayısalcıların büyük bir çoğunluğu T Y T'de matematikten başlıyor ve matematiği zor olan bir denemede, e, netleri olduğundan çok daha düşük geliyor. O yüzden ben bu sınavın iki bin yirmi bir Y K S'nin bütün yıllara göre sıralamanın en düşük olacağı yıl olarak tahmin ediyorum. Yani ben bu netlerle iki bin on dokuzda dört bin altı yüz yapmışsam bu yıl ben bu netlerle benim tahminimce yüzde onluk bir düşüş olacak. Yani, e, kırk altı bin yüzde onu dört bin altı yüz. Yani kırk altı binden dört bin çıkarıyorum arkadaşlar. iki bin yani dört, e, kırk iki binlik bir sıralamanın geleceğini düşünüyorum ben. Bu benim kendi fikrim. E, A Y T'sine baktığımız zaman arkadaşlar kesinlikle yine iki bin yirmiyi baz almıyoruz. Dünyanın en kolay A Y T'siydi diyebilirim. E, iki bin on dokuzu baz alalım yine arkadaşlar. iki bin on dokuzda ben otuz üç bin yapmışsam bu yıl muhtemelen benim sıralamam otuz bin civarı gelecek. Hatta belki biraz daha sürpriz olabilir arkadaşlar. E, matematikten dolayı belki yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin bile gelebilir. Yani bir, e, tıp, e, bölümüne yerleşmek isteyen bir arkadaşımızın yapması gereken netlere bakalım şimdi. Tam olarak istediğimiz sıralama bu arkadaşlar. Bence iki bin on dokuza göre yirmi iki bin yapan bir arkadaşımıza bu yıl ilk yirmi bin gelecek. yirmi bin, e, bilemediniz on dokuz bin beş yüz yirmi bin arası bir sıralama gelecek. Bu da bir tıp puanı yapıyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman T Y T'den, e, otuz, altmış, doksan, T Y T'den doksan, A Y T'den de altmış iki civarı net yapan bir arkadaşımız bu yıl bence, e, sayısalda tıpa gidebilecek. Benim tahminim arkadaşlar bu yöndeydi. Belki size biraz uç gelebilir ama bu yılın sınavını ben oldukça zor buldum. Hem T Y T'si hem A Y T'si. Ee, yani T Y T'si bir tık zordu, A Y T'si, e, yine yani ortalama iki bin on dokuza ortalama bir A Y T'ydi. Yani bana kalırsa arkadaşlar bu yıl sıralamalar yüzde on oynayacak. Tahmin ettiğimiz, e, yani iki bin on dokuza göre bakacağız sıralamaya ve onu yüzde on, o sıralamanın yüzde on aşağısına ineceğiz ve bizim sıralamamız o olacak diye düşünüyorum ben bu yıl için.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Siz de arkadaşlar kendi notunuzu hesaplayın ve benim dediğim şekilde hesapladıktan sonra yorumlara notlarınızı, e, sıralamalarınızı yazın.
Meant to
Ve sonuçlar açıklandığında arkadaşlar beraber bakalım. E, umarım video işinize yaramıştır.
in the great outdoors,
Umarım güzel bir video olmuştur.
forever.
Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.